Kimin burası?
Ailenin.
Kalacağız galiba.
Oo. Hoş geldin Asya. Babam az biraz fenalaştı. Seninki de yok. Hemşireye kahramanlık peşinde. Onu benden kaçırdı.
Kartal'dan haberim var. Ben ona değil, sana geldim.
Lafa bak. Sonra ben kötü niyetli oluyorum.
Senin akıbetini babanla konuşmaya geldim.
Konuşun tabii canım. Konuşun. Anca konuşursunuz. O İskender Alpan'a söyle, ilaçlarını tam alsın. Malum, gergin günlerdeyiz. Allah muhafaza. Kalbinin sağlam olması lazım. Söyle ona, sadece bakarım.
Bana bak. Bir 18 yıl daha içeri girmek istemiyorsan uslu duracaksın. Kartal'la didişmeyeceksin. Yoksa karşında beni bulursun. Hı?
Tarzını sevdim. Eskiden sümüklü bir kızdın. İyi yetiştirmişsin kendini. Seninle ortaklık kurmaya karar verdim şu an.
<laughs> <laughs> Aşağılama yok. Gerçekten güldüm.
Lafıma gelirsin Asya. Sen onların nerede olduğunu bana bul. Gidip hemşireyi elinden söküp alayım. Sen de elini kana bulamadan kartalını alırsın. Ben de istediğimi alırım.
Kartal zaten benim.
Emin olma. Çocukluğunda da öyleydi o. Kime nasıl baktığını ben çok iyi bilirim. Ha. Bence güzel teklif. Sen bunu bir düşün. Düşün.
Abi hoş geldin. Evde durumlar nasıl?
İyi, daha iyi şimdilik. Yaman sen eve dön. Gelişmelerden beni haberdar edersin. Hı?
Temiz hava iyi gelir insana. İyileşeceksin oğlum. Bak görürsün, yarın seni konuşturacağım. Öbür gün de ayağa kaldıracağım. Bunu da buraya koydurdum ki Rocky gibi sabah akşam karkış demeden çalışacaksın. Sonra da ablanı Alpanların elinden kurtaracaksın. Onların zulmü hala bitmedi. Şimdi ablan onların yanında. Onların konağında dışarı çıkamıyor. Sana ihtiyacı var.
Azize efendim.
Bak gördün mü? Aklı hep burada, hep seni düşünüyor.
Hayrola hemşire? Orada neler oluyor?
Kartal beni evden zorla çıkarttı. Bilmediğim bir yere getirdi, tutacak burada. Lütfen ama lütfen kardeşime bir şey yapma.
Dur dur, heyecan yapma. Sen orada kal. Kartal'ı da oradan hiçbir yere bırakma. O olmazsa Alpanların tozunu daha kolay atarım. Çeneni kapalı tut. Benden bir de kardeşinden hiç kimseye bahsetme ki herkes güvende olsun.
Gel.
O telefon nereden çıktı ya da kimle konuştun demeyecek misin?
Acelemiz yok artık.
Kim kalıyor burada?
Abim niye saldırdı sana?
Bilmiyorum.
Aç mısın?
Hı hı, açım.
Makarnayı mı yapacaksın, şömineyi mi yakacaksın? Bence bir an önce karar ver, açlıktan soğuktan kırılmayalım. Kibrit var mı orada?
Al.
Çeşme hoş geldin demiş.
Kurur.
Gece var ya burası buz keser buz.
Yatıya kalıyoruz yani.
Vallahi benim acelem yok. Hava temiz, sessiz. 10 numara yer.
Neden 10 numara yer bir anlasam? Ne için kullanıyorsunuz burayı? Gelip de dönen oluyor mu?
Seni kim hangi yakınına tehdit ediyorsa merak edeceksin. Ulaşmaya çalışacaksın. Yani benim acelem yok ama senin var. Gerçekleri anlatana kadar hiçbir yere gitmiyorum. Üstüne bir şeyler getireyim.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.